2 saattir video çekiyorum. Hızlı çekimde çekmiş. Şuraya eklerim. Bir sürü şey anlatıyorum ya. 3 saattir. Neyse işte sabah kalktım, hazırlandım. Yolculuk bir tık zor oldu. Valizim çok ağır olmamasına rağmen işte yine de beni biraz zorladı. Ağır taşımak istemediğim için, etrafta da insan göremediğim için işte bazen taşımak zorunda kaldım falan. Özeti bu. <laughs> Tam tekrar anlatamam. Çünkü 5 saattir havalimanında dolaşıp size bunları anlatıyorum. Neyse böyle daha iyi. <laughs> Kısa anlatmış oldum. 9 gün kadar, söyledim mi bilmiyorum. 9 gün kadar Türkiye'de olacağım. 2,5 gün falan İstanbul'da, sonra Bursa'da. Koriş yok. Tek geldim. Tek gidiyorum yani. Gate 14. Alright then.
All remaining passengers come forward to boarding.
Günaydın. Şimdi hızlıca bir makyaj yapıp çıkacağım. Dün yolculuğum gerçekten bok gibiydi. Yüzüm gözüm biraz şiş ya. Çok kötü bir yolculuktu. İlk bir saati o kadar kötüydü ki böyle nefes alamadım gerçekten. Yani uçak tutar mı insanı yani? Tutar gerçi de beni tutmuyordu yani. Daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Böyle kıpırdayamayacağım kadar ilk bir saat kötüydü. Sonra biraz böyle yemek falan gelmesine yakın sanırım birazcık dağıldım. Sonra biraz kendime geldim. Gerçekten yorucuydu. Allah'tan şey falan olmadı yani. Böyle rötar falan olmadı. Bir de rötarla falan uğraşmadım yani. Hani bekle bilmem ne falan. Rötar olmadı ama işte hem şeyde Londra'daki havalimanında hem İstanbul Havalimanı'nda 10 saat pistte dolandık yani. Sadece benlik değil, bence uçuş da kötüydü. Çok fazla şey oldu yani, türbülansa falan girdik. Hatta 2 kere uyarı yapıldı. İşte şu an bulunduğumuz yükseklikteki hava şartından dolayı işte yerlerinize oturun, kemerlerinizi bağlayın falan diye bir uyarı yapıldı yani sürekli. Bugünkü plan şu anlık Kadıköy.
Dizisini izledin mi bunun? Nerede? Hangi? Blue'da mı?
Ha şey Özgür İzlemedim çünkü izlemek istemedim.
Son. Ah, aynen. İşte yapmak istesen yapamazsın.
Öyle yapmayacaksın yalnız falan diye.
Heh.
Tamam, model işte aşkım, daha ne olsun. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet, aynısı oldu biliyor musun?
Kötü de durmuyordu. Bayağı aynen kanka. <laughs> Orayı da deleyim, şurayı da deleyim.
Aynen, orayı da del. Aynısı olsun bari.
Bunda bir şey yok. Sen üşüyorsan alalım ama.
Yo tamam, şu an küçük bir moda ikonu. Bir de Kadıköy'de sırıtmıyorum da.
Güzel oldu. Çalayım. Aynen.
Evet, kesinlikle.
Kadıköy'de hiç sıkıntı yok bence.
Harika.
Şurayı biraz şey yapayım şöyle.
Tamam, çok güzel oldu.
Tamam.
Gerçekten bir moda ikonuyum şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi Kadıköy'deyiz. Tuğçe'nin hayatı Kadıköy'ü özlemekle geçiyormuş. Bu bilgi çok önemli. Atlamamamız gereken bir bilgi.
Bir de Beşiktaş'ı, bir de Şişli'yi. İstanbul'u genel.
İstanbul'u, Beylikdüzü hariç, Beylikdüzü nefreti var gereksiz.
<laughs> Aynen. Gerçekten Beylikdüzü'nden nefret. Ya nefret demeyeyim de Beylikdüzü İstanbul değildir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Çekilmiyor yani. Kavgayı ya da sonra edeceğiz. Beylikdüzülüler olabilir aramızda.
Evet. Çağla da Beylikdüzülü ve ısrarla Beylikdüzü'nün İstanbul'da olduğunu düşünüyor.
Yaşanılabilir olduğunu düşünüyorum en azından. Bu keşmekeşten.
Ya tabii ki yaşanılabilir. Onunla hiçbir derdim yok ama kusura bakma ama İstanbul değil.
Çağla derken Firdevs Yöreoğlu diyeceksiniz.
<laughs> Yaşanılabilir tabii ki. Ona hiçbir lafım yok.
Ne zaman dönüyorsun İstanbul'a?
Ama İstanbul'a mı?
Ay Allah söylesin. İstanbul'a mı döneceksin yoksa?
<laughs> Yalan söyleme bilerek.
Hayır. Karşı dairemiz boş.
<laughs> Oha, bir de Beylikdüzü'ne.
Haldun sana şirkette iş arar.
Bir de Beylikdüzü'ne döneceğim.
Haldun sana, hayır Koray Haldun'un şirketinde işe girer.
Beylikdüzü'ne oturmam kanka ben.
Sen de bir süre
Ve Yasemin ve kedi korkusu.
bizim okulda çalışırsın.
Okulda bir de.
Bebeği çocuğunu okulda ücretsiz aldırırsın.
Bir de öğretmen olacağım ben.
Öğretmen olmazsın canım. Ne hademem oldu.
Linç edeceksin.
Ölmez.
Soldan aşağıda.
Nur belki 9 gibi falan gelecek. Arkadaşlarıyla o da bu taraflardaymış.
Ya ben aslında miste kalabilirim. Ama gidebilirim.
Gitme o zaman.
Yani
Sana da daha kolay olur mise gitmek yani.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kapımı
Söyle.
bir şey.
Söyle. Çekmiyorum şu an, söyle. Çekmiyorum kanka şu an, söyle. Sen var ya, kafa çalışmaya başladı.
Ben var ya zeka burası.
<laughs> Zeka evet ya.
Pide, 3 pide.
Ben mantı.
3 pide. Sen?
Mantı.
Sen mantı diyorsun. Sen yemiyorsun.
Yemeyeceğim ama mantı.
Sen sus ya, sen fikir belirtemezsin.
Mantı mısın? Seçimin şeyleriyle, dinamikleriyle oynuyorsun ya.
Misperi mantı yemek istiyor.
Bu kız gerçekten AK Partili olabilir ya.
Misperi mantı yemek istiyor.
Bunları koyma. Etkiliyorsun şu an. Seçimi bozacak ya.
<laughs>
Etkileme lütfen ya, manipüle etme. Ne diyorsun?
Seçime hile karıştırmayın arkadaşlar.
Ama hayır bir saniye. Çağla'yı ayrı tutabiliriz burada çünkü yemeyecekmiş.
Abi Çağla'yı ayrı nasıl tutabiliyoruz ya?
Yemeyeceği bir şey için. Sen neye karar verdin? Yemeyecek.
Misbih sen nasıl bir yavşaksın ya.
Tamam mantı dedim ya.
<laughs> Sırf mantı dedi diye var ya.
Niye alkışlıyorum?
Ya oyu etkisiz onu.
Neler söyleniyor hakkında.
Açım yiyeceğim mantı.
<laughs>
<laughs> Çok acıktım.
Oraya gidince de sipariş verme.
Hayır, inat için yiyecek ya gerçekten.
Evet.
Kusacağım falan gibi.
Tamam, mantı dedim.
Tuvalete.
Sen geldin.
Gerçekten fark etmiyor ya.
Yok yok o
Pide de mantıya da okeyim şu an.
2 mantı. Şöyle yapalım. 3 pide.
Şöyle yapalım.
Sen?
Ayşe'yle taş kağıt makas oynayalım.
Hayır ya.
Sen niye oynuyorsun? Bak oyunu da oynuyor.
Ben eve gidiyorum ya. Ya aç değilsin kızım, anlıyor musun? Aç değilsin. Sen söyle, Yasemin'in oyu o durum değiştirecek.
Sen de pidecisi pardon. Bu da yenilir.
Şimdi şu an 3 tane pide,
Ya
2
bir mantı mı var?
Misperiyle mi oynasın?
mantı var. 3 pide 2 mantı var. Sen ne diyorsun?
Yasemin de mantı diyecek bence.
2 mantı kim?
Aynen.
Çağla ve Misperi.
Çağla'yı saymıyorum ben ya.
Aşkım ben tamam beni saymasan Yasemin mantı yemek istedi.
Tamam. 3 pide 3 pide bir mantı var.
Yasemin de mantı diyecek.
Yasemin mantı istedi.
Yasemin 3'e 2 oldu.
Onu da sayma diyecek şimdi.
Senin oyun belirleyici oldu.
Belirleyici.
Belirleyici olmayacak, eşitleyecek mantı dersem.
Evet.
<laughs>
Bak eşitledim.
Yine benim matematik kapı dışarıda şu an.
Evet ya gerçekten.
Hadi sikeceğim abi. Pide yiyelim pide.
Şakayı bıraktım.
Yürü.
Siz daha çok açsanız. Mesela o yedi yani.
Bu zamana kadarkiler şaka mıydı yani?
İkinci yemeği olacak. Yo açım.
Aç, gayet aç. Tuğçe hadi söyle. Tamam.
Sen ne dedin? Pide mi dedin?
Eşitlensin artık.
Etkilemesine izin verme seni.
Söyle.
Manipüle ediyor şu an.
Hayır bir şey söyle yani.
Abi arkadaşlar ben sonra
Hayır şu an mesela
Sen açsın çok değil mi?
açmadım ne varsa yiyeceğim.
Pide yiyelim.
ben açım.
Tamam pide yiyelim.
Ay
Ama mantı da yiyebilirim yani.
Sen işte gel.
Yok. Hayır dert değil.
Mantı için biraz daha yürüyeceğiz.
Söyle. Mantı mı pide mi?
Ya mantıyı ben şans çiğ börekte yiyeceğim zaten
3 pide 2 mantı var.
Ay o da
Mudanya'ya gidince.
Pide diyorsun.
Mantıda da çiğ börekçi de olabilir.
Peki beni zorladılar misperi.
4 pide 2 mantı kaldı aynen.
Yani dua et hamilesin.
Aşkım gerçekten beni zorladı Ayşen.
<laughs> Dua et hamilesin.
Zorladım mı Ayşe?
Hiçbir şey
Hadi hadi pide nerede
Sen söyledin.
söylememesi kendi kendine.
Demedim. Orayı keseceğim editte.
Gerçekten.
Kız dedi ki her şeyi yerim.
<laughs> Ne pideci ya?
Bu şey dedi, her şeyi yerim ben. İşten geldim dedim, şey yaptım, hiç sorun değil dedi.
Tamam hadi pideye.
Peki hepimiz aynı şeyi yemek zorunda mıyız?
Beni saymadılar.
Evet.
Ben de onu söyledim. İsterseniz biz üçümüz
Aslan Burcu
Ya
mantı yemeye
bireysellik.
sen de sus amına koyayım.
gidelim.
Bir şey sorabilir miyim?
Ben gerçekten eve gidiyorum.
Madem mantı yiyeceğimi düşündünüz, neden bu haberi bu kadar coşku verdiniz?
Seni hayal kırıklığına uğratmak istedik.
Hayal kırıklığına uğraman hoşumuza gitti.
Ben neden bu kadar yürüdüm?
Neden biliyor musun? Bir eşitlik sağlanmıştı ama Tuğçe hamile olduğu için ve pide yemeği istediği için.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Adalet timsahı.
Yasemin, benim oyumu saymadılar.
Artı bir.
Baskı yaptı.
Hayır, artı buçuk yani.
Peki Ayşen dürüst mü şu anda?
Benim oyumu saymadılar.
Tuğçe sana soruyorum. Değil.
Hayır, Bursa'ya saklıyorum mantıyı dedi. Ben hiç etkilemedim.
Yalan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben gidiyorum.
Asla etkilemedim.
<laughs>
Mantı ben
Ben yemek yemeye gidiyorum.
Neyse pide de yenir.
gidiyorum. Tamam hadi.
Sen hiç mi istemiyorsun pide?
Yo, biraz istiyorum.
<laughs> Kameralar oynama şu an ya. Çok samimiyetsiz bir şekilde biraz istiyorum dedin.
Evet ya. Ya mantı hiçbir zaman hayır diyemem. Pideye bazen evet derim.
Ben de evet ya. <laughs> Güzel bir mantıkmış. Misperi sen neden pide istemiyorsun? Anlat bana aşkım.
İstemedi.
Hiç mi istemedi canın?
Hiç istemedi.
Tam mantı dedi Tuğçe'de.
İstemek zorunda mı? Değil.
Tuğçe mantı dedi.
Evet, mantı da olabilirmiş orada. Enerjilerimizi birleştirerek.
Enerjiyle olmuyor iş ya.
Ama bir pidecide mantı ne kadar güzel olur.
Ama köyüm diyor.
Köyüm diyorsa mantı vardır abi.
Ha, olabilir.
Köyde mantı, hamur falan açma.
Doğru söylüyorsun.
Allah!
Ay selam aşkım su.
Dur. Sen manyak mısın ya? Arabaya mı atlayacağım birden kaçayım diye. Deli vallahi.
Gerçekten atlardı.
Atlayacak vallahi deli.
Ben bir insan ne kadar temiz
Evet.
Timsah ya.
kalp.
Bir de zaten kocaman resmi varmış mantının.
Yani ben Allah'ın VIP kuluyum.
<laughs>
Ayşen Şeyma.
Hadi. Ben o zaman yarım porsiyon mantı, yarım porsiyon pide yiyeceğim şimdi.
Gerçekten çocuk kargo
Misperi senin mantından yiyebilir miyim?
Köyüm mü köy?
Hayır.
Köyüm.
Ama ben hamileyim.
Tamam ye.
<laughs> Anlaştık.
Ne yiyeceğiz?
Yorumlar nerede mantı yesene direkt.
Aşkım pide de istiyorum. Yarım porsiyon pide, yarım porsiyon mantı yemek istiyorum.
Öyle olur.
Kim ne yapabilir ki?
Aa çok iyi.
Ay ben
Hiçbir şey yapmaz ki.
Hiçbir şey yapmam.
keşke hasta olmasaydım.
Müthiş bence.
Yarısını ben yerdim mantının, yarısını sen.
Ben de mi öyle yapsam?
Dondurma yiyebiliriz ya.
Tuğçe, Tuğçe ya geçen geldiğini hatırlıyorum.
Dondurmamız var. Al bir de salep. Salep de içebilirsin.
Yaklaşık 7 kız.
Aa.
Mantı
<laughs>
Ne
yemeye geldik.
Artık aa.
Salep salep salep.
Mantı yiyeceğiz. Sonra biraz da tatlı matlı yeriz. Sonra dağılırız
Geçen
Dondurmayla beni çok
herhalde.
geldiğinde var ya hayvanlar
tehdit
Kadıköy'deyiz hala.
gibi yemek yedi ya.
Ama haklı.
Her şeyi yedi ya.
Çünkü Gözde 2 yılın arkasından geldik ama.
Burada
Pide ile mantının yanına nasıl patates söyleyebilirsin ya?
Yerim. Ben yerim.
Gerçekten adaya düşse patates alırmış yanına.
Patates her şeyin yanına yenir aşkım.
Tamam şu an emin oldum.
<laughs> İnandınız mı?
Ser saçmalama.
Ben biraz daha
Çağla iyi ki yemeyecektin. Gerçekten bir porsiyon mu söyledin? Sen yarım mı söyledin, bir mi?
Bunların içinde.
Kanka sor, belki de karıştırdı adam.
Ay tam buranın olabilir mi acaba?
Ya.
Bu yarım mı? Ha belli.
Şunu çeker misiniz? Yemek geliyor.
Ha hepsi tamam, süper.
Herkes. Ay şu an var dünya.
Evet. Neden kaşık yok?
Ben sizi kötü bir yere getirmem.
<laughs> Bana versene kaşığını. Aha bak varmış. <laughs> O ne? Sos. Ne? Teşekkürler. Şundan mı yani?
Kaşık yok mu başka? Pardon, biz bir kaşık daha alabilir miyiz? Güzel değil mi? Yok, hiçbirine baktık.
Videodasın. <laughs> Hadi gelin. Prensçiler geliyor şu an yani, Yasemin de tek tek. Çok güzel değil mi? Köpek bile var.
Çıkarsak.
<laughs> Aynen. O sahneyi şey yapalım.
Şurada şey Rachel'la Ross pozu versenize. Nasıl? Hatırlamıyorum. Böyle.
Şey fotoğraf vardı aynen. Ya şu fotoğraflar bile var.
Şey alakası oradan yakalamaya çalıştım.
Şey masayı kahvaltıdan önce çekmeyi unuttum da. Bunun toplu, temiz ve full halini <laughs> düşünebiliriz.
Benim de toplu temiz. Düzgün halim.
İnşallah ya. İnşallah beni hasta etmezsin.
Her geldiğinde hasta oluyorum.
Evet.
Nedenini bilmiyorum.
Belki de benimdir sorun. Su istesenize.